Kültürhane Kent Rasathanesi'nde bu hafta iki bin yıl öncesinin yerel seçim kampanyalarına bakıyoruz. Buyurun. Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Friedrich Ebert Stiftung Derneği'nin desteğiyle çıktığımız turumuzda bu hafta sevgili Ezgi Bakçay'la iki bin yıl öncesine bir zaman yolculuğuna gidiyor ve o zamanki imparatorların yerel seçimler için halklarına vaat ettiği altyapı, üst yapı ve sosyal hizmetlere birlikte bakıyoruz. Çünkü başka bir siyaset okulu için ayın başında Efes Selçuk'taydık. Bir ara derslerin arasında rehberle birlikte Selçuk'u gezdik ve iki bin yıldır Anadolu'nun kentlerinin geldiği ve gelemediği yerleri birlikte ziyaret ettik. Önce suyla başlayalım. Burası su deposu, kırk iki kilometre uzaktan, Kuşadası civarından veya doğudaki ırmaktan, altı kilometre uzaktaki ırmaktan sular buraya geliyor. Burada toplanıyor. Yüksekte olduğu için cazibeyle şehre dağıtılıyor. Bu içme suyunun dağıtıldığı şeyleri görüyorsunuz. Bunlar yumuşak topraktan elle yapılmış, zeytinyağı ve kireçle birleştirilmiş boru hattı. İki, iki boru hattı sistemi varmış. Bir bu içme suyu için temiz boru hattı ve e, aynı zamanda da pis sular için de kanallar varmış. Bu kanalların gittiği ilk yer hemen karşıdaki hamam, term. Osmanlı hamamlarına da e, ilham veriyor ya da o sistem kullanılıyor. Dört odalı hamamlar bunlar. Soyunma odası, soğuk oda, ılık oda ve sıcak oda. Oralar, o zamanlar sabun olmadığı için insanlar e, ılık oda, so- soğuk odada e, üstlerine yine zeytinyağı ve bir takım tozlar şey yapıyorlar. Daha sonra sıcak odada o terle birlikte onlar çıkıyor ve sonra tekrar soğuk odada yüzerek onları üzerlerindeki bir çubukla atıyorlarmış. Dolayısıyla bu bir hamam ama sadece temizlik değil, aynı zamanda sosyalleşme mekanı, bir araya gelme mekanı olarak anılıyor. Öyle bizim müzakere dediğimiz şey illa da kapalı odalarda olması gerekmiyor. iki bin yıl öncesinin umumi helasındayız. Kadın erkek. Görüyorsunuz aşağısı boşluk, orası pis su gidiyor. Önde soğuk suyun aktığı bir oluk var. Oradan su alarak bir çubuğun ucundaki süngerle taharetleniyorlarmış. Üstü açık, havalandırma amaçlı. Üç tarafında kırk sekiz tane tuvaletin olduğu bir umumi hela. Belediyenin hizmeti, imparatorluğun hizmetleri say say bitmiyor iki bin yıl öncenin Selçuk'unda.
Beş çeşmesinden biri bu dokuz metre yüksekliğindeymiş zamanında ve bu kentin suyla ilişkisini güzel temsil ediyor. Birkaç önemli boyut var tabii, heykeller, imparatorun heykeli. Şu ortada gördüğünüz imparatorun ayakta bir heykeliymiş. Altta da top gibi cisim, bütün dünyayı fethettim anlamına geldiği söyleniyor. Yani bunun iki bin yıl önce dünyanın yuvarlak olduğu burada biliniyor. Hala buna ikna olmayan e, zamandaşlarımız var. İki havuz var. Önde bir havuz. O dolduktan sonra o oluk doluyor. Buraya geliyor ve ondan sonra da e, her gün e, buradan boşaltarak sokak yıkanıyormuş. Sokağın yıkanmasının iki sebebi, biri hijyen sebebiyle, diğeri de buharlaştırarak iklimlendirme, serinletme şehri. E, işte yine sokakların temizliği ve iklime uyum iki bin yıl önce bu topraklarda geliştirilmiş, hatırlanmayı bekliyor diyelim. Buradan itibaren Efes'in agorası başlıyor. Çok büyük bir agora. Şu anda e, iki agorası varmış kentin. Bir yöneticilerin agorası, yani burası. Öte tarafta da limanda da ticari agora varmış. Bütün o şeyleri biliyoruz zaten. Kamusal alan, şimdi kamusal alan dediğimiz insanların buluştuğu, kararların alındığı, yargılamaların yapıldığı bir yer. Burada sütunlar da varmış, üzerlerinde bir kubbemsi bir yapı. Fakat şimdi onu göremiyoruz. Sadece onun kalıntılarını görüyoruz. Efes'in küçük antik amfitiyatrosu. Burası o zamanın eşrafı tarafından yapılmış bir yapı. Ama aynı zamanda sadece konserleri, etkinliklere yapan değil, aynı zamanda da e, müzakerelerin yapıldığı bir meclis binası olarak da işte görmüş zamanında küçük amfiteyatro. Hemen onun önünde içinde bulunduğumuz yer bazilikası. E, çok büyük bir bazilika ve iki sütunun üzerine kubbemsi bir yapıyla e, dini e, mabet yeri yapılıyor. Sonrasında tıpkı hamamlarda olduğu gibi camilere de ilham veren mimarinin kökenleri işte iki bin yıl önceki Efes kentinden geliyor. Burası da belediye binası. Önde küçük bir bahçesi, arkada beş odası var. Odalarda toplantı odası da var, sunaklar da var. Rivayete göre burada yakılan sunakta ucuz zeytinyağı Efes olduğu sürece yanmasını istemişler. Bu da Artemis, Roma Artemis'i. Bizim Kibele'nin Roman versiyonu.
Kaldırım teknolojisinde çok fazla ilerlediğimiz söylenemez. Geçen hafta konuştuğumuz Şişli <laughs> kaldırımlarına benzeyen kaldırım teknolojisine sadık kaldığımız söylenebilir. iki bin yıl öncenin kaldırımlarıyla şu andaki kaldırımların arasında pek bir fark yok herhalde. En azından buna sahip çıkmışız. <laughs> Burası aynı zamanda bir sağlık merkeziymiş. Onu da bu şu anda tıbbın sembolü olan yılanlı asada görebiliyoruz. Yanında da aynı zamanda bu tarafta da Hermes'i görüyoruz. Bu da ayakkabılarından bildiğimiz Nike, bir elinde palmiye yaprağı, bir elinde defne yaprağından oluşan bir taç var. Nike. Hey yiğidi Nike. Ayaklara düştü işte o da. Efes'in ana caddelerinden biri Küretler Caddesi. Burası kentin ızgara planını da ihlal eden tek cadde. yirmi metre yüksekliğinde bir cadde. Aşağı doğru kütüphaneye kadar iniyor. Sağ tarafta henüz kazılmamış yerlerde dükkanlar var. Yani burada önde işte bir yandan da e, butiklerin olduğu alışveriş merkezi. Hemen öndeki bu küçük sütunların üzerlerinde de büyük e, o önemli insanların heykellerini koymuşlar. Girişte de Zeus'un heykelinin olduğu giriş kapısı, Küretler Caddesi. Yine kaldırım dediğimiz gibi yine atlanları kaymasın diye bir takım çentikler var ama bizim ayakkabılarımız için düşünülmemiş. Efes'in kültürhanesi e, dünyanın en büyük kütüphanelerinden biri sayılıyor. on iki bin parşömen varmış zamanında.
Bergama Kütüphanesi, İskenderiye Kütüphanesi'nin haricinde burası da bir hayırsever babası için mabet olarak yapmış. Daha sonra içinde üç katlı ahşaptan iki e, tur rafın olduğu, yani hava sirkülasyonu olsun, e, nem tutmasın diye bir kütüphane yirmi bir metrelik bir platformun üzerine kurulmuş durumda. E, sonra buradaki on iki bin parşömen barbarlar tarafından yakılmış. Kitap yakmanın tarihinde ne kadar eskilere gittiğini görebiliyoruz. Efes'in kültürhanesi.
Reklamlardan bir tanesi. E, e, burası ise aşk evi, halkın da genel evin reklamı. Ne var? E, bir tane kalp var. Kalbin içinde noktalar var. Sol ayak var. E, artı işareti var. Güzel bir kadın var tacıyla. Dikdörtgen var. Peki bu resmi okuyalım şimdi. Eğer diyor yalnızsan veya diyor kalbin kırıksa diyor, Mermer Caddesi'nin solundan yürü diyor. Köşede diyor güzel kadınlar görürsün diyor. Ama diyor kredi kartıyla diyor.
<laughs>
Bu yeni yapılmış reklam o zaman. O detayı.
Yalnız ve kalbiniz kırıksa mermer yolunun solunda güzel bir kadın varmış. Dünyanın ilk reklamı sayılıyor bu da.
Genel eve aşk evine gidişi göster.
Burası da e, Selçuk'un diğer agorası, Liman Agorası, ticari agora. yüz on ikiye yüz on iki. E, bütün bu burası bu bölgenin en büyük pazarı sayılıyor. Doğu ve batı arasındaki ticaret burada geçiyor. Aşağılarda e, burada yönetim ofisleri var. Bir alışveriş merkezi ama en önemlisi Agoramonoslar varmış. Agoramonoslar buradaki tartıları kontrol eden, para üstünü kontrol eden, malların kalitesini kontrol eden ve e, yoksulların da ihtiyaçlarını gidermesini sağlayan bir yapıymış. Zabıta hizmetlerinin iki bin yıl önceki halinin sosyal belediyeciliğini de burada görebiliyoruz. Selçuk'un ticaret agorası. Gerçekten aday olsa oyum imparatora. Konser girişinde büyük izdiham var. Roma döneminin popstarı Augustus Augustus'un konseri için bir izdiham var. Kara borsada biletler.
Estamos visitando o grande teatro de Éfeso.
S S M Selçuk Sahne Sanatları Merkezi. Anadolu'nun en büyük amfitiyatrosu sayılıyormuş. on beş bin kişilik bir alan. üç farklı kategoride localar, V I P sütunları, ortada maraton, arkası da kale arkası sayılıyor herhalde. Müthiş bir akustik. Greco-Roman üç katlı bir kulisi var. beş kapıdan giriliyor. E, ve burada ne konserler ne festivaller yapılmıştır kim bilir. Burası da Liman Caddesi, dört yüz metre uzunluğunda sütunlar, yanında e, mağazalar. Buranın bir önemi de önemli mağazalar olduğu için meşaleyle aydınlatılıyormuş bu cadde. Ziyaret ediyorsak tabii ki mezarlık hizmetlerine değinmeden olmaz. Burası nekropolü, normalde surların dışında oluyormuş. Burada küçük birkaç lahit var. İki tür mezar e, gömme e, pratiği varmış. Bir kısmı yakılarak e, küçük bir şeyde evlere götürülüyor. Bir kısmı da nehre bırakılıyormuş. Diğerleri de eşyalarıyla, hediyeleriyle birlikte bu lahitlerde tutuluyormuş. Normalde e, surların dışında hakim rüzgarın ters yönünde olması da o zamanın o e, hijyenik ve e, rahatlık açısından bugüne ilham vermesi gereken bir ilham olarak kaydımıza geçiyoruz.